Bir sonraki konuğum geldi ve stüdyoda yerini aldı. Hemen kendisini takdim edeyim. Boğaziçi Ventures CEO'su Barış Özistek'le birlikteyiz bugün. Barış Bey, hoş geldiniz.
Hoş bulduk, merhaba.
Nasılsınız?
Sağ olun, sizler?
İyiyim ben, gayet iyiyim. Nasıl gidiyor işleriniz, güçleriniz, yoğunluk nedir, ilgi ve odak alanları nasıl şekilleniyor? Yapay zeka nasıl etkiliyor sizi? Soracağım birçok soru var. Ama isterseniz önce yatırımların odağında bir kere ne var diye sorayım. Yani insan mı yoksa onun yerini yavaş yavaş <laughs> yapay zeka mı alıyor?
Ya yatırımın temel felsefesinde her zaman insan var ve yapay zeka insanın yerini alıyor asla diyemeyiz. Ama tabii ki bir şekil değiştiren dönemdeyiz. Yani sonuçta gidip de yapay zekaya yatırım yapmak diye bir şey söz konusu değil. Yine insana yatırım yapıyoruz ama yapay zekayı üst düzeyde kullanan, yapay zeka teknolojilerinden üst düzeyde faydalanan, yapay zekayı kullanarak karar alma süreçleri hızlanan, iş yapma süreçleri hızlanan, inovasyonu hızlanan insanlara, insanların oluşturduğu şirketlere yatırım yapıyoruz. Biz de tüm dünyada
Siz kullanıyor musunuz yapay zeka yatırım fonlarını?
kullanıyoruz, hem de biz de oldukça üst düzeyde kullanıyoruz. Yani zaten böyle bir dönemde kullanmadan eski usul iş yapmak olamaz.
Kullanmamak olmaz.
Hani 10 yıl önceki gibi iş yapmak düşünülemez bile. Her fonda, her kararımızda artık yapay zeka var.
Tabii.
Yani bugün ben bir şirketle konuşurken bile burada bir yandan yapay zekayı kullanıyorum. Yani bu artık hayatın o kadar içine girdi ki pazar büyüklüğü şu dediğinde buradan soruyorsunuz.
Tabii.
Gerçekten doğru mu söylüyor, yalan mı söylüyor? Hani doğrusu yalanı bir tarafa ama onu dediğinde teyit için bile kullanıyorsunuz, araştırma için kullanıyorsunuz, hızlı analiz için kullanıyorsunuz ki bu en basit kullanımı.
Teyit için bile kullanabiliyorsunuz. Ben de kesinlikle.
Biz tabii
Şimdi bir de şunu da tabii herhalde sormak lazım. Yani yeni nesil dendiği zaman <laughs> böyle biz çok eski nesil kalmışız gibi oluyor ama tabiri kullanmaktan da imtina etmemek lazım. Çünkü gerçekten de öyle. Daha gençler, daha yeni nesil, farklı arayışlar içerisinde herhalde yatırım dendiğinde onların beklentilerine de cevap veren bir takım formüller, bir takım yeni odak noktaları şekilleniyordur diye tahmin ediyorum. Biraz anlatır mısınız nerelere daha çok ilgi duyuluyor?
aslında şöyle, o yeni nesli şöyle ayıralım. Hani hep yeni nesil bizler gibi daha <laughs> eski nesil <laughs> Tabii ki.
Yani böyle biz de mi siz yani ben? Peki.
<laughs> Şeyde yani bence yeni nesli şöyle tanımlayalım. Yaştan, deneyimden bağımsız güncel teknolojileri kullananlar ve kullanmayanlar diye. Çünkü 18-20 yaşında da bu teknolojileri hiç kullanmayan çok insan var.
Sevdim ben bu tanımı. Buradan yürüyelim biz o halde.
Evet, ben o yüzden kendimi çok hemen yeni nesil koyuyorum.
Peki.
Siz de yeni nesilsiniz.
Peki, peki.
Bizim de odağımız gerçekten bu yeni nesil kişiler. Bu güncel teknolojileri yakalamış, anı takip eden, sürekli öğrenen, yani çağın dönüştüğü yer şura oldu. İnanın her gün yeni bir şey çıkıyor. Bir hafta önce yapması zor, bu alana yatırım yapılır dediğiniz bir konu, bugün baktığınızda, bir hafta sonra baktığınızda bir bakıyorsunuz globalde 5 şirket çıkmış.
Yapılmış zaten.
Yapılmış zaten.
Evet.
Bir şirketimiz bir projeye imza atacak, yani imza derken bir yatırım yapacaktı. Yatırımın da maliyeti yaklaşık 150-200 bin dolar tutuyordu. Geçen hafta bana dediler ki, ya dediler bu işi yapan iki tane yapay zeka şirketi bulduk. Yaklaşık 500 dolar ayda para ödeyerek bu işi alabiliyoruz. Yani 200 bin dolar yatırımdan vazgeçtiler. Üyelik bedeli 500 dolar olan bir işte çözdüler. Dolayısıyla teknoloji, gündemi, trendi çok yakın, çok aktif, agresif şekilde aktif takip etmemiz gerekiyor. Herkesin takip etmesi gerekiyor. Biz bunu takip edip olabildiğince bu günceli yakalayan ve o tempoda olan şirketlere odaklanıyoruz.
Şimdi peki önümüzdeki mesela 10 yılda kaç tane unicorn çıkar diye de merak ediyorum. Çünkü biraz önce dediğiniz husus çok enteresan. Benim aklıma bir şey geldi. Dedim ki çok parlak bir fikir bu. Ben bunun üstüne gidebilirim. Ciddi ciddi söylüyorum bunu. Bu hafta sonu aklıma bir şey geldi. Sonra bir girdim. Buyurun yapılmışı var. Bir hayal kırıklığına uğradım, uğramadım değil. Ve fakat aslında sürekli düşünüyor olmak da önemli bir şey. Yeni bir şeyler çıkartabilmek için. Her ne kadar zorlaşmış gibi görünse de önümüzdeki 10 yıl için sizce kaç tane unicorn çıkartabiliriz biz?
Ben iddialı bir rakam söyleyeyim. En az 30 unicorn çıkartırız.
30.
Evet.
10 sene içinde.
10 sene. Önümüzde 10 sene çok uzun bir dönem, bu kadar hızlı gelişen dünyada.
Peki, tabii gibi geliyor ama aslında pek de değil.
Tabii göz açıp kapayana kadar geçecek ama bizden 30 unicorn çıkar.
Tabii.
Bir daha üstünde söyleyeyim, sadece artık unicorn sayısına odaklanmamalıyız Türkiye'de.
Doğru.
Unicorn önemli bir barem ama o milyar doları geçmiş şirkete biz ne zaman milyar dolarlık şirket diyoruz? Bir yatırım aldığında, bir şirket satışı gerçekleştiğinde ya da halka açıldığında, değerlemesi çıktığında. Bunun bir üstü daha var. Bunun bir üstü neresi? Değerlemeden bağımsız aslında dünyada belli bir dikeyi domine etmiş, oradan sürdürülebilir gelir sağlayan ve bu sağlamış olduğu üst düzeydeki yüksek geliri yeni teknolojilere, inovasyona, geliştirmelere ve yatırımlara dönüştüren, senede yüz milyonlarca dolar yatırım yapabilen şirketler. İşte Apple, Google, Tencent bunun iyi örnekleri. Bence Türkiye'de önümüzdeki 10 senede birkaç tane de böyle şirket çıkacak. Yani bu şirketler, Türkiye'deki bu unicornların bir kısmı satılmayacak.
Yeni yatırımlar almayacak. Artık belli bir domaini domine edecekler. Bu şirketler, bizim Türk şirketlerimiz dünyada yatırımcı olacak. Yeni teknoloji.
Yerli sermaye olarak belki bir yerli girişim unicorn olarak burada kalacak.
Evet. Bizim zaten buna ihtiyacımız var. Evet.
Çok doğru. Bizim buna ihtiyacımız var dediniz.
Aynen.
Bunun altını çizmek lazım. Çünkü biz teknoloji veya fikir aslında ihraç eder noktadayız. Onu biraz kendi içimizde tutup burada büyümelerini sağlamamız lazım.
Tabii.
Peki siz Boğaziçi Ventures olarak nasıl teşvik ediyorsunuz, nasıl destekliyorsunuz bu süreçleri?
Ya şöyle, tabii bu şirketlerin büyümesi için her daim finansal kaynağa ihtiyaç duyuyorlar. Biz arada bir köprü vazifesi görüyoruz. Yani yatırımcılarla, sermayedarlarla girişimlerin, teknoloji şirketlerinin arasında bir köprüyüz. Biz de o fonları toplayıp doğru yerlere, doğru kaynaklara aktarılmasını sağlayan bir noktadayız. Hem yatırımcılara değer yaratıyoruz hem de tabii ki girişimlere, teknoloji şirketlerine değer yaratıyoruz. Ama bizim odağımız da şu, hani herkesin yaptığını tekrar tekrar yapmak değil, piyasanın ihtiyaç duyduğu, fırsatların olduğu alanlara girmek. Örneğin işte bu sene yeni gelen fonumuz tamamen yapay zeka şirketlerine yatırım yapıyor. Bu yapay zeka şirketlerine de ihtiyaç 24 ay boyunca ihtiyaç duydukları tüm sermayeyi koyuyor. Ama bizim rolümüz sadece sermaye sağlamak da değil. Evet, bu sermayeyi sağlıyoruz. Türkiye'de erken aşamada bir şirkete 24 aylık ihtiyacını koymak büyük bir rakam. Bu piyasanın ihtiyacı. Çünkü bugün bir yatırım turuna çıktığında çok ufak yatırımlar alabiliyorlar. 250 bin dolar, 500 bin dolar. Ama ilk erken aşamada 1,5-2 milyon dolar yatırım aldığında ancak bir yapay zeka şirketi hayata geçebilir. Biz de buna odaklanıyoruz.
Odaklanıyorsunuz. Peki kapanışı hemen paylaşmak istiyorum. Çünkü ben Barış Bey'e bir son söz de vermek istiyorum. Genel hatlarıyla bu süreci nasıl takip edelim? Neler bekliyor bizi en yakın vadede? Var mı böyle heyecanlandıracak haberler, gelişmeler, yeni oluşumlar? Biraz ipucu verebilir misiniz?
Evet, bizim bence yapay zeka fonumuz en heyecan verici konu. Çünkü Türkiye'de yepyeni bir ufuk açacak. Şirketlerde çalışan yeteneklerin dışarıya çıkıp girişim kurmalarına teşvik edecek bir mekanizma sunuyoruz. Hem büyük sermaye ile fonlanması hem global yatırımcıları getiriyoruz bu erken aşamadaki şirketleri fonlamak için. Bence bu heyecan verici ve ekosistemde de farklı insanların girişimci olmasını sağlayacak en heyecan verici kısım o. Bir taraftan da biz de biraz önce de sordunuz, hani yapay zekayı fon yönetiminde çok aktif kullanmaya başladık. Orada da mutlak getiri fonlarımız var. Tamamen yapay zekanın yönettiği. Orada da oldukça enteresan performanslar, sonuçlar var. Piyasaya bambaşka bir soluk getirdik, getirmeye de devam edeceğiz.
Kolaylıklar diliyorum Boğaziçi Ventures CEO'su Barış Özistek. Bana eşlik ettiğiniz için de çok teşekkür ediyorum sizlere. Biz şimdi buradan gidiyoruz.